Şu an bastım. Selam. Doğaçlama kanalından herkese merhabalar.
Biraz daha sessiz ses çıkmıyor.
Tamam.
Çiçekler var ya.
Benim salı pazarındaki çiçekçim. Zehra şu hala duruyor ama. Almayalım mı?
Alacaksan al.
Küpelilerin fideleri ne kadar?
İki lira onlardan.
iki lira mı?
Bu arkadakiler öyle çek onlar da iki lira.
Renklerini bilmiyorsun değil mi?
Yok, değişik işte oradan renk renki veriyor.
Bak orada da var.
Hmm.
Ha? Bak orada da var.
Yok öne alan bari dedim.
Yok yok yok, senin şeysinden baktığından orada da var diyorum. Şurada bak, şurada da var.
Sardunyalar.
Oraya da bakabilirsin.
Şunun hangi renk olduğu tam belli mi? Pembe gibi ama.
Ebruli gibi sanki.
Ay Allah.
Evet ya.
Bilemedim.
Ebruli gibi sanki, ne bileyim. Değil mi?
Bilmiyorum ki, bilsem. Pembe mi Zehra Nur bu? Almasam aklım kalacak. Heh.
Şu, şu ben bundan işte.
Ondan mı? Aynısı mı? Var mı bundan bizde?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum. Beyaz daha güzel.
Aa evet, beyaz da var. Beyaz almadık değil mi annem? Şunu da alır mısın ablacığım? Ha? Beyazını da alacağım. Şu beyazım da yok benim ama. Beyazı da alan mı? Ah.
Vallahi bu hafta inşallah açmaya uğraşacağız. Onu da mı alalım?
Şu lila mı? Zehra bizde lila da yok değil mi annem? Ha? Şöyle. Ne kadar bunlar? on iki mi?
on iki.
on iki mi? Şunların hangisi güzel? Bir tane de lila alan ben. O mu güzel?
Çok güzel.
Vallahi.
O tabii bak. Taze çıkartırım.
O da güzel, bu da güzel.
O yok, şununla ikisinin arasında kararsız kaldım ama.
İkisini bir... O zaman sen seç. Ben karışmıyorum.
Onu alam hadi. O tarafa da gelen. YouTube kanalı açtım da oraya video çekiyorum.
İyi, iyi yap.
Sizden de bahsediyorum.
Tamam, et.
Ben oğluna linkini atarım.
Tamam.
Yedi buçuk al buradan.
Benimki de var. Şey at sen oraya da. O, o Engin'e de at. Fark etmez.
Onlar yirmi beş canım.
Zehra, o tarafa geçelim mi anne? Şu salon
Onların ufakları yok.
Sen sabahtan gelseydin.
O yirmi beş lira.
sabahtan işimiz vardı işte. Zehra sınavlara çalışıyor ya, ondan çıkamıyorum pek.
Üniversiteye mi hazırlanıyor?
Oo çoğalıyor benim var onlar.
Hı hı, üniversite yazı.
Tam kötü zamanı denk geldi sınava.
Evet, sorma.
Onlar pembe, mor.
Çünkü ne bileyim ben ne o geçen sene adam akıllı ders görmediniz. Bu sene öyle nasıl olacak?
Bir sene dershane yarıda kaldı zaten ilk gittiği sene.
Benim oğlan diyor on lira on beş lira boy boy. Oğlan diyor ki bunlar zaten pandemi zamanında okumuş. Bunlardan hayır gelmez diyecekler. İşe bile almayacaklar bizi de.
Bunlar ne kadar? on beş.
Yani bizim de işte ikinci sene üniversite okuyor. Bugün ikinci sınavlar başladı şey
Sakız sardunya.
Burası on beş.
oldu.
Burası on.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Onlar yedi buçuk, evet.
İyiyiz, sağ olun. Nasılsınız? İyiyiz elhamdülillah.
Onlar yedi buçuk herhalde.
Zehra, sakız sardunya, ay, ceylan gözleri de gelmiş annem ama.
Keşke olsa. Tabii tabii. Hemen bunu çıkar, hemen saksı bak, istersen saksı da bak. Saksı var evde. Ne kadar bunlar oldu papatyaları? Bunu suyuna bakacaksın bir de.
Bunlardan aldım.
Dibine bakacaksın, belli olur.
Kılıç da istiyorum Zehra ama kılıç da haftaya mı alalım?
Buradan gel.
Bunlardan alalım mı? Tamam, şuradan yeniden başlarız.
Ay şu papatyaları bile pahalı ya. Ne kadar onlar?
Bu papatyalardan aldım ben geçen yıl ama hepsi kurudu bir hafta içinde. O yüzden almıyorum onlardan. Tamam. Şunun renklerine bayıldım Zehra Nur. Alacağım herhalde büyük ihtimal. Bir de şunu çıkarıverir misin anne? Bu daha gelişmiş değil mi? O mu bu mu? O mu? Allah'ım. Bakımlarını artık internetten araştırırız bunları. Şöyle ikisini de bir elimizde tutalım bakalım. Yine çekmiyor galiba. Ha, çekiyor çekiyor Zehra. Bakayım anne.
Ulan Zeki, Engin'in gelmesi işine geliyor.
Dikenli tacı aldım. Hep kurudu. Duraklat annem.
İki lira tanesi.
Menekşeye de başlayacağım Zehra ileri doğru.
on lira, büyükler on beş lira.
Tamam mı? Yolda giderken gördüğüm sümbülleri çekmek istedim. Çok güzeller. Allah'ım mis gibi kokuyor. Aman Tanrım. Ne güzel bitmişler.